Arkadaşlar merhaba. Bugün benimle olduğunuz için önce herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de sizinle oldum tabii. Stresli ve heyecanlı bir gün geçirdik. Oldukça stresliydi. Bir tuzak bölge olayını gördük. Nasılmış? Hep beraber yaşadık. Bunun gibi böyle şimdi önümüzde daha daha heyecan duyacağımız bir bölgeler var. O yüzden o kıymetli, heyecanlı olan <laughs> arkadaşlarıma özellikle seslenmek istiyorum. Yani artık lütfen biraz sakin durun. Şey bitti, iniş bitti. Bu konuda bana anlayış gösteren, sabır gösteren hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İndikatörlerim net bir şekilde son dip noktasını işaretlediler. Siz de görüyorsunuz burada. Ben de <clears throat> alt senaryomun doğru çalıştığını bir kere daha kanaat getirdim. Ondan sonra artık bu saatten sonra hani böyle aşağıya çöküşmüş, bilmem 18'miş, 17'ymiş, o lafların hepsi bitti. Bu saatten sonra çıkış sürecine girdik. Bu süreçte tabii ki inişler çıkışlar olacak ama bu rakamları artık bir daha tahmin ediyorum uzun yıllar boyu görmeyiz inşallah. Öyle söyleyeyim. Yani gerçekten de çok uzun yıllar boyunca bir daha bu rakamları görmeyeceğiz. Bugünkü olay da mesela tarihi bir olaydı. En diplerden dönüşümüzün 1, 2, üçüncüsüydü. Nasıl 26 Haziran'da bir dönüş yaşadık. Ondan sonra Ağustos sonuydu galiba, yanlış olmasın. Bir dönüş yaşadık. Eylül başı mıydı? Ve şimdi bu da bir dönüşümüz. Ondan sonra bunun akabinde bundan dediğim gibi birkaç gün sonra, ya ben birkaç gün deyince hemen siz 1-2 gün anlıyorsunuz. Öyle bir şey yok. İşte yaklaşık bir 10 gün, 15 gün, 10 gün demeyeyim, yanlış oldu değil mi? Kasım ortasına kadar diyorum. Ondan önce inşallah iyi bir yükseliş yaşayacağız. İlk önce onu söyleyeyim size. Oldukça iyi bir yükseliş yaşayacağız. Hep beraber mutlu olacağız. Ve bunu az önce 4 saatlik dilimdeki 4 saatlik periyotta dip sinyalini net olarak veren destek direnç indikatörüne de ayrıca teşekkür etmek lazım. Her ne kadar bir program da olsa sağ olsun iyi çalıştı bizim için. Çok güzel çalıştı bugün. Trading Stop Loss henüz daha bize dönüşü vermedi. <clears throat> Ama biraz sonra o da verecek. Onda bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Ondan sonra Machine Learning indikatörümüz var. Zaten bunu veren Machine Learning'ti. Ondan sonra destek direnç indikatörümüz ise şu gri bölge olarak görüyorsunuz burayı. Biraz sonra gri yeşile dönecek. Yani biraz sonra dediğim işte atıyorum 2 saat sonra, 3 saat sonra her neyse yeşile dönecek. Diyecek ki artık burası senin son destek noktandı. Güle güle. Mümkünse bir daha uzun yıllar boyunca görüşmeyelim diyecek. Biz de o görüşmemeye çok çok sevineceğiz inşallah. Arkadaşlar ben bugünkü kayıtlarımı tamamladım. Aslında bana kalacak olsa doğrusunu konuşmak lazım. Şu tuzak bölgeleri için kayıt yapmayacak olsam ayın 8-9'una kadar hiç kayıt yapmaya gerek yok. Fakat birkaç tane heyecanlı olan arkadaşımız var, kardeşimiz var, canımız var. Onlar için ara ara böyle muhabbet videoları ve bir de bazı arkadaşların soruları var geçmişte. Bugün bayağı yoğun geldi. İşte şu kadar arzla bu çıkış nasıl olacak? En önemli sorulardan birisi buydu. Ondan sonra bir de aslında önceki videolarda, kayıtlarda şey yapmıştık, söylemiştik. Atıyorum işte Aralık'ta ne kadar olacak, Ocak'ta ne kadar olacak şeklinde sorular var. O soruları yanıtlayacağız. Bu iki soru için ayrı ayrı videolar yapacağım. Ondan sonra akabinde <clears throat> bizim çalışma metotlarımızı daha önceki kayıtlarda her ne kadar olsa da yeni katılan arkadaşlarımız çok şey yapmıyorlar, anlayamıyorlar. Kafadan salladık diye düşünüyorlar bu rakamları. Tabii ki eğer herhangi bir açıklama yapmazsak haklılar. Onların doğru bir açıklamayla kanaat getireceklerine inanıyorum. Onun için de tekrar çalışma metotlarımı anlatan bir kayıt daha yapacağım. Herhalde böyle bir 3 kayıt bize böyle üçer gün, dörder gün arayla o pump sürecine, hani fırlama sürecine, roketleme sürecine yetiştirecek. Roketleme sürecinde yine bugün olduğu gibi o zaman tabii 2-3 gün boyunca bayağı bir beraber olacağız. Belki bir miktar bazılarınızı uykusuz bırakacağım. Neden? Çünkü tuzak bölgelerde gerçekten çok hassas davranmak lazım ki bugünkü hiçbir şeydi. İnanın hiçbir şeydi. Yani bugünkü çok çok küçük bir şeydi. Bahsettiğim süreçte mesela 1 milyon lunku olan bir arkadaşımız 3 sente geldiğinde 30 bin dolar mı oluyor? Yanlış mı konuşuyorum? Galiba öyle bir şey oluyor. Şimdi 30 bin dolara ulaşırken Kabaca mesela 15.000 dolardayken veya tabii 15.000 dolar, onda biri 3.000 dolardayken, doğru. 3.000 dolardayken bir anda geriye döndüğünü göreceğiz. Yani o kadar sevindiği esnada, yani çok affedersiniz, başına sanki kaya ile vurulmuş gibi geriye döndüğünü ve o geri dönüşün 3000'den 2900 dolara düştüğünü değil, 2300 dolara düştüğünü değil, bir anda böyle ne diyeyim şeylere, hani 1500 dolarlara kadar aşağıya düştüğünü göreceğiz. Arada ciddi bir kayıp var. Eyvah hocam biz düşüyoruz galiba falan nidaları başlayacak. O yüzden o 2-3 gün boyunca beraber olacağız inşallah. Ben elimden geldiğince ayakta durmaya çalışacağım. Bol bol kahve, Nescafe ne bulursam onları yudumlayacağım. Siz de artık keyfinize bakın. Ondan sonra veyahut da daha akıllıcısı, nasıl olsa elimizde tepe noktamız var. Vur kafayı yat taktiği de uygulanabilir. Ben yapmayacağım tabii sizler için. Özellikle Devran Bey ve Besim Bey <laughs> sizler için uyumayacağım. Allah sizi var etsin. Gerçekten çok neşeli insanlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Herkese şimdilik iyi akşamlar. Dediğim gibi önümüzdeki 15 gün boyunca 3 aşağı 5 yukarı birkaç video eğitim amaçlı videolar olacak. Yeni katılan arkadaşlara özellikle ilgilendiren konular. Bir de gelen sorulardan yola çıkarak cevaplama olacak. Bir de becerebilirsem belki bir gün hani bir canlı yayın yapabilir miyim diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani onun tekniğini, hangi tuşa basılıyor falan. Onu da öğrenirsem canlı yayında sorularınızı alıp sorularınızı yanıtlamaya gayret edeceğim. Peki, herkese çok çok teşekkürler. Dinlediğiniz, zaman ayırdınız. Hakkınızı helal edin. Sağlıkla kalın. Hayırlı akşamlar efendim.